Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı görüntülerinden, en keyifli paylaşımlarından hazırladığım özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.